İyi öğlenden sonraları. Öncelikle Sayın Genel Müdürüm davetleriniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir toplantı için hep birlikte buradayız. Program biraz şaştı ama toparlayacağız ve çalışma gruplarında da güzel sonuçlara ulaşacağımızı düşünüyorum. Ben yetişme ortamı, yani tanımları geçeceğim. Az çok hepimiz ormancıyız. Yetişme ortamını biliyoruz ama bilmeyenler olabilir. Şu anda bulunduğumuz yerde bir ortam aslında ve doğada canlıların içinde yaşadıkları ortamda hem oradaki cansız varlıklar, nedir bunun içinde iklimi var, suyu var, toprağı var, ana kayası var. Hem de canlı varlıkların birbiriyle rekabeti var. Bunların ortak şekillendirdiği ortama biz hani şu mavi rengi görebilirsiniz. Altta iklim, canlılar, yeryüzü şekli, topografya gibi ekolojik faktörler dediğimiz olaylar canlıların içinde yaşadığı ortamı değerlendiriyor. Örneğin biz burada bir salondayız. Klimalar bizi terletti değil mi? Biraz sıcak oldu. Var mı? Biraz söyleyeyim bak, mikrofon bendeyken biraz daha açtırabilirim klimayı. Ama bir taraftan da uzun süre oturduğumuz zaman havası değişiyor. Daha da sıcak yapıyoruz. Biz de canlılar olarak yetişme ortamını etkiliyoruz. Dolayısıyla böyle bir canlının içinde yaşadığı ortama yetişme ortamı olarak adlandırabiliyoruz. Çok değişik yerlerde kullanılabilir. Ama yetişme ortamı deyince bazen bu şeyi de bağlayacağım. Özellikle bu son yıllarda ormancılığa, orman ekosistemlerine ilgi artıyor. Kamuoyunun çok ilgisi var, özellikle yangınlar vesaire ve bu yanlış dönen konuşulan şeylerin çoğunun da toplumun doğadan kopmasına, şehirlere hapsolmasına ve doğayı tanımamasına bağlıyorum. Yetişme ortamı bilgileri de bundan ve burada bir ciddi ölçekten bahsetmemiz lazım yetişme ortamı dediğimizde. Yani şöyle, efendim işte kayını meşeyi niye Akdeniz'e dikmiyorsunuz çamın yerine? Bir dakika, ölçek var yani ve yani bölgesel anlamda baktığımızda Karadeniz bölgesi, orada bir iklim var. Farklı bir iklim var. Akdeniz bölgesinde farklı bir iklim var. Dolayısıyla öncelikli olarak yetişme ortamı sınıflandırmasında bir ölçekten bahsetmemiz lazım. Geniş alanlarda ölçekten bahsetmemiz lazım. Ve bu geniş ölçekte, dünya ölçeğinde ya da işte enlemsel ölçeklerde baktığımızda en önemli türleri etkileyen en önemli faktör iklim. Özellikle yağış ve sıcaklıklar son derece etkili. Mesela bunlar biyomlar, yani dünya üzerindeki biyomlar, tropikal yağmur ormanları. Kutuplarda var desem inanmazsınız. Nerede var? Ekvator çevresinde var. Niye orada var? Yağış ve sıcaklıklar olduğu için. O nedenle geniş ölçekte türlerin yayılışını etkileyen en önemli faktör yağış ve sıcaklıklar. Ölçek birazcık, yani bunlar karasal biyomlar. Hatta daha ufak alanlarda bizim Uludağ'da olduğu gibi bunlar da biyom, orobiyom diyoruz. Dağlık alanlarda yükselti iklim kuşakları. Buralarda da ana faktör, türlerin yayılışını belirleyen ana faktör öncelikli olarak iklimsel özellikler. Daha küçük şeylere geldiğimizde, şuraya, evet, İleri geri gitmem lazım. Zaten zaman az. Şimdi daha böyle Türkiye'yi düşündüğümüzde hem iklim faktörlerinin etkisiyle bu Doğan Kantarcı hocamın Türkiye'yi ana coğrafi bölgelere göre temel aldığı yetiştirme ortamı bölgesel sınıflandırması. Bölgesel ölçekte sınıflandırmış. İbrahim hocam az önce buradaydı. Atalay burada mı? Onun yaptığı bir başka çalışma var. Türkiye'nin ekolojik bölgesel sınıflandırmaları tamamen iklim ve topografya üzerinden, yani ana dağlar üzerinden yaptığı bir sınıflandırma var. Ama bunlar baktığın zaman evet büyük ölçekte bu, ama bir bölgeyi aldığın zaman, detayına indiğiniz zaman, örneğin bu da Trakya. Trakya baktığınızda ayrı bir ekolojik bölge ama içinde ısrancaları ayrı, İç Trakya'sı ayrı. İstanbul'a geldiğiniz zaman, İstanbul'da olduğumuz için fakültede İstanbul'da okuyanlar Maslak'tan sonra iklimin değiştiğini bilirsiniz değil mi? Yani Bakırköy taraflarında bakarsınız günlük güneşliktir. Maslak'a bir geçersiniz, bizim oralarda, fakültenin orada kar yağar. Böyle kendi içinde de daha lokal değişiklikler olabiliyor. Bunlara da yöresel sınıflandırmalar adını veriyoruz. Yani bölgesel sınıflandırmanın altında alt bölgeler ya da yöresel olarak farklılıklar var. Detaya indikçe topografya, mevki özellikleri, eğim, bakı ve toprak özellikleri işin içine girmeye başlıyor küçük alanlarda. İklim son derece önemli. Maalesef bizim ağaç türlerimizle ilgili çok fazla dağlık alanlarda meteoroloji istasyonu olmadığı için bilgimiz yok. Yaptığımız bir çalışmadan bahsedeceğim. Bunu daha çok peyzaj alanlarında kullanırlar. Bitkilerin soğuğa dayanıklılık haritası diye. Bizim orman ağacı türleri için yaptık. Ben kızılçamı vereceğim. Şeyi söyleyeyim. Bunlar işte orada ortalama, maksimum, düşük sıcaklığa göre yapılmış bir sınıflandırma. Orada 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Numaralar büyüdükçe daha sıcak, daha doğrusu kış aylarında don olayların görülmediği alanlar. Kızılçamı diyeceğim sadece. Bakın kızılçam 7 ile 10. zonlar arasında yayılıyormuş. Ama sarıçama bakın 5 ile 9. zonlar arasında yayılış gösteriyormuş. Yani bu şu demek. Kızılçam daha sıcak alanlarda, kışın soğuğun olmadığı alanlarda yaşayabiliyor. Sarıçam ise daha soğuk kuşaklarda yaşayabiliyor. Yine bir ilginç örnek, ben Trakyalıyım. Trakya'da 1985-86 kışında kızılçamlar dondu. Hatırlarız. Eksi 17 ile rekor düşük sıcaklıktı. Ve bakarsak kızılçamın en düşük şeyi 7. zon. Yani en fazla eksi 17-18 dereceye kadar yaşayabiliyor. O bile alt sınırı. Dolayısıyla bunu siz daha soğuk yerlere götürdüğünüz zaman oralarda büyük ihtimal yaşamayacak anlamına geliyor.
Diğer ağaç türlerimiz için de bunu yaptık. Benzeri çalışmaların artmasına ihtiyaç var. Bu da sıcağa dayanıklılık zonu. Ağaç türlerinin sıcaklık ihtiyaçları da var. Çok aşırı sıcaklıklar, özellikle iklim değişikliğiyle birlikte 30 derecenin üstüne çıktığı zaman bitki türleri orada yaşayamıyor. Yine çok nadir de olsa ağırlıklı olarak baktığımızda kızılçamın dağıldığı alanlar böyle yine 6. 7. zon sıcaklık olarak oralarda yaşadığını görüyoruz. Yani daha sıcak yerlerde yaşarken yine hemen altındaki sarıçama baktığımızda 4. 5. Zonlarda, yani 4. 5. zonlar dediğimiz maksimum sıcaklıkların 30 ila 45 derecenin üzerine fazla çıkmadığı alanlarda yaşıyormuş sarıçamlar. Özetle bunlarda geçeyim bunları. Özetle baktığımızda orman ağacı türlerimizin ana yayılışlarının daha çok iklimle, yağış ve sıcaklıklarla ilgili olduğunu görüyoruz. Bütün ağaç türlerimiz, ama lokale indiğimiz zaman, daha küçük alanlara girdiğimiz zaman iş değişiyor. Örneğin bu bugün de geçti Avlan Gölü. Göl, o göl kurutuldu biliyorsunuz. Ve oradan gelen rüzgarla orada bizim çok güzel sedirlerimiz vardı. Göl kurutulduktan sonra hastalıklar bile başladı. Yani bilen meslektaşlarımız vardır. Uzun süre orada çalıştık. Sis bile orman ağaçlarının gelişimini etkiliyor. Biz sis kuşağı diye bir kavram kullanırız. Çünkü sisin o bulutların oturduğu yerde bitkilerin, ağaçların transpirasyonu azaldığı için daha iyi gelişirler. Ufacık alanlarda bile böyle ufak şeyler, farklılıklar bitki gelişimi veya tür seçimi açısından etkili olabiliyor. Bu İç Anadolu'dan bir slide. Ağaçlandırmış meslektaşlarımız ama sırtları ağaçlandırmamış. Oradaki çukurun içine doğru alanları ağaçlandırmış ve başarılı olmuş. Neden? Yukarıdan gelen yamaç sızıntı suları bütün yamaç boyunca toprak içinden sızıp o çukurda biriktiği için alt yamaçlar daha fazla nem istiyor. Üstler kuru, yağış gelmiş ama yani ne diyelim sadece atmosferden gelen yağış. Böyle eğimli alanlarda yukarıya yağan su, sırta yağan su toprak içinden sızar, alttaki toprağın su ekonomisi daha fazladır. Bizim meslektaşlarımız alt yamaçları ağaçlandırmış, üst yamaçları ağaçlandırmışlar ya da tutmamış. Onu bilemiyoruz. Bakın kısa mesafelerde bile toprağın su ekonomisi daha iyi değişebiliyor ve bizim oradaki tür seçimimizi, ağaçlandırmalarımızı etkiliyor. Toprak. Bakın bu toprak derinliğine dikkatinizi çekmek istiyorum. Üst taraf tabakalar. Tabakaların yönü. Tabakalar yeryüzüne dikse o aralardan ayrışma devam ediyor. Daha derin toprak oluyor. Burada da yeryüzüne paralel tabakalarda bir sert bir yumuşak şeklinde filiz anakayası Sert ana tarafa geldiği zaman toprak derinliği artmıyor. Dolayısıyla bu bile bizim için tür seçiminde orada yapacağımız işlemlere kadar etkiliyor. Başka bir olay İç Anadolu'dan yine serpantin anakaya altta kalmış, görmüyorsunuz. Sert bir anakaya ayrışmamış henüz. Oraya ağaçlandırma yapılmış maalesef tutmamıştı. Bu serpantin anakayası da bizim için sorunlu bir anakaya. Daha lokal yere indik. Taban suyu, durgun su yine bitki gelişimini olumsuz etkileyen faktörler. Buralarda örneğin farklı türler, her tür olmaz. Durgun suya, taban suyuna dayanıklı türler yetiştirmemiz gerekiyor. Pek ormancılıkla ilgili değil ama İç Anadolu'ya doğru girdikçe, yani özellikle orman dışı ağaçlandırmalara gittiğiniz zaman özellikle tuzlu alkali topraklarla daha sık karşılaşma olasılığınız var. Bu topraklarda yani bildiğimiz orman ağaçlarını dışında türler kullanmamız gerekiyor. Devam edeyim. Yine şey bahsedildi, karstik alanlar. Örneğin bu gibi alanlarda Toroslarda son derece önemli. Ben aşağıdaya dikkat çekmek istiyorum. Bu da Karaçam, Kütahya'dan granit anakayası. Granit anakayasının çatlakları içinde yaşamışlar, yaşıyorlar ve taşın içinde. Evet, boylar kısa, bonitet düşük şeyine ama çok kalın çaplı karaçamlar var. Toprak da yok ama çatlak sisteminden kökleri derinlere kadar götürmüşler, orada yaşıyorlar. Peki buralar bir zamanlar ormanmış, erozyonla maalesef gitmiş. Bu gibi alanlara fazla giremiyoruz ama bu gibi alanlara bundan sonra girmemiz lazım. İlla ağaçlandırma gibi değil. Buralarda işte ekolojik restorasyonla belki önce çalılar, otlandırma gibi çalışmalarla sonrasında girmemiz lazım. Bu da başka bir örnek Kütahya'dan yüksek orman sınırı, kar baskısı ve şeyle ağaçlar, yani yine toprak yok ama buradaki ilk baskın faktör kar baskısı ve soğuk orman üst sınırı olması nedeniyle. Özetle bir sürü faktör var. Mesela bu da bakı, yine Sedir Araştırma Ormanı'ndan bilen arkadaşlar bilecektir. Şu açık renkler şerit şeklinde gençleştirme yapılmış Güney Bakı. Güney Bakı kuzeyde yapılsaydı başarılı olacaktı. Güney Bakı olduğu için daha kuru ve oraya bir türlü arkadaşlar şey getiremediler. Yani gençleştiremediler. Çok öyle açık kaldı. Şu alttaki de yine şeyden Kartepe'den bakı etkisi. Karşı yamaç. Bu yamaçta kar var, karşı yamaçta kar yok. Güney bakı. Sadece bu bakı farkı bile örneğin karın daha erken erimesi, oradaki ağaçların daha erken çiçeklenmeye başlaması, vejetasyona daha erken başlaması, belki bu nedenle daha fazla don zararı gibi etkileri olabilir. Yine burada da buralarda orman var, burada ne yok diye düşünebilirsiniz. Don çukuru. Karstik alan. Aynı zamanda burası kar eridiği zaman bahar aylarında göl oluyor.
Toprakta çok derin ama inanılmaz kirli bir toprak. Dolayısıyla buraya girdiğiniz zaman ne dikerseniz dikin burada hiçbir şey olmaz.
Doğan Hocam, toplayabilir misin?
Toparlıyorum.
Evet.
Yine Don Çukuru'na bir başka örnek. Yani sonuçta Kızılçam özelinde şunu söyleyeyim. Yani Kızılçam çok tartışılıyor. Kızılçam ülkemizin Akdeniz bölgesine uyum sağlamış, yağışların nispeten az ve sıcak olduğu bölgelerde yaşıyor. Bunun haricinde Kızılçam'ın yaşadığı yerlerde başka bir şey yetiştirme şansınız yok. Bu taşın kayanın içinde yaşıyor şeyini. Oldukça eğimli alanlar. Bir iki şey söyleyip bitiriyorum. Özellikle bu kamuoyunda yangınlarla birlikte çok inanılmaz hatalı bilgiler dolaşmaya başladı. Bu 31 Temmuz 2021 yılında attığım tweet ve niçin bunu söylüyorum? Hava atmak veya başka bir şey için değil. İnanılmaz okundu. Çünkü böyle kritik zamanlarda doğru zamanda doğru bilgiyi açıklamak önemlidir. Çünkü inanılmaz özellikle sosyal medya üzerinden çok yalan yanlış bilgi dolaşıyor. Toplum bilgiye aç, ufacık inandırıcı şekilde bir bilgi paylaştığınız zaman ona inanıyor ve bir kar topu gibi büyüyor. İşte 2 gün sonra yangınlar başladıktan 3 gün sonra bu bilgiyi yaydık ki içimizde Yasin hocamız, Çağatay hocamız da var. Onlar da yine Ali Kavgacı hocamız, Ünal hocamız da bu konularda o sırada toplumu bilinçlendirmeye çalıştık. İşte belki bu noktada halkla ilişkiler kısmına yol gösterici olması için doğru zamanda doğru şekilde bilgi paylaşmak gerekiyor. Bunun için şeyi önerebilirim. Özellikle ben kritik zamanlarda, örneğin yangınlarda teknik bir personelin, yangın amirin düzenli olarak sabah saat 10'da basın duyurusu, işte ne oldu, yangın ne oldu, ne bekleniyor gibi sadece teknik bilgilerin teknik personel tarafından paylaşılması gerektiğini düşünüyorum. Yine çok yakın zamanda bu bir de zeytin dikin dediler. Onu da anlattık ve hakikaten şunu görüyoruz. Yani o şeylerle ilgili, otellerle, diğer şeylerle ilgili kamuoyuna bu yaptığımız bu açıklamalar, geri dönüşler iyi oluyor. Anlatıyoruz. Bakın Ziraat Fakültesi ile ilgili bir yerde benim açıklamalarımdan orman alanlarının ceviz badem kurulmayacağını tarımcılar bile kabul etmeye başladılar. Ha, yeni bir açıklama. Pardon. Bu da yeni, yazın yine. Kızılçam'ı hani konuşuyoruz. Kızılçam'ın İngilizcesi Turkish Pine diye de kullanılıyor. Ben bunu anlattım. İşte Türk dünyada kızılçam çok yaygındır. Buna hatta Türk çamı denir. Yani endemik bir tür değil ama en fazla yayılış alanı Türkiye'dedir. Türk çamı denir. Ve kızılçam yangınlardan sonra da işte külün içine tohumu düşer vesaire çimlenir dedim. Gazeteci kızılçam Türk çamıdır, küllerinden doğar diye manşet yaptı. Yani iletişim önemli. Bunları çok açıklamamız lazım.
Yine son bitiriyorum. Mesela yangınlar. Yani yangınları kim çıkarttı? Otel midir, terör örgütleri midir diye. Toplumun 1/3'ü yangınları terör örgütlerinin çıkardığına inanıyor. 1/3'ü otel yapmak için olduğuna inanıyor. Konda ile bir anket yapıldı, soruldu. Bu işte maalesef ülkemizde tamamen siyasete dönmüş durumda. Yani toplum öyle ayrılmış. Örneğin muhafazakar kesimin diyeyim ya da Cumhur İttifakı'nı destekleyenler terör örgütlerince çıkarıldığına, Millet İttifakı'nı destekleyenler ise otel yapmak için yakıldığına inanıyor burasının. Bu niye önemli? Demek ki toplumun farklı kesimleri farklı şeylere inanıyor ama ikisi de yanılıyor. Dolayısıyla her toplum kesimine de nasıl ulaşabiliriz? Bunları söylememiz gerekiyor. Özellikle bizim daha özellikle iklimsel açıdan ağaç türemize dair çok çalışma yapmamız lazım. Bilimsel çalışmalara ihtiyacımız var. Toprak haritacılığı konusunda çok çok geriyiz. Bütçe ayırmamız gerekiyor. İklim değişikliğiyle ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. Şeyde ise kamuoyuyla şeyde bütün paydaşların, bunun içinde ormancılıkla ilgili sivil toplum örgütleri, üniversiteler bilinçli şekilde kritik zamanlarda toplumu bilgilendirmede sorumlu davranmamız gerekiyor. Az önce söylediğim gibi yangın amirleri veya kritik hatta şunu söyleyeyim. Seneler önce Akyaka'da bulunuyorduk. Oradaki şefe Akyaka Gökova'da çok tepki vardı. Bir gençleştirme, aralama vesaire yapacak şeyde itirazlar var. Konuştuğumuzda ya sivil toplum örgütlerini al bir gün önceden gezdir. Niye aralama yapacaksın? Niye gençleştirme yapacaksın? Bilgilendirirsen bu sorun kalkacak ortadan dedik. Yaptı bunu, kimse itiraz etmedi. Yani biraz daha iletişim dilimize, kritik yerlerde öncesinde oradaki sivil toplum örgütleri, önemli kişilerle iletişim haline geçerek yaptığımız çalışmaları anlatırsak daha kolay ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Ve mutlaka ve mutlaka da işte bu şeyi de önemsiyorum. Yani kritik zaman, doğru zamanda doğru bilgi verilmesi ve teknik personel tarafından verilmesi gerektiğini de düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Doğanay Hoca.